Selamlar herkese, Aslı ben. Bir önceki derste anybody, anything, nobody, nothing gibi yapılar görmüştük. Bu derste biraz daha çeşitlendireceğiz bunu. Tam 9 tane yapı göreceğiz. Öncelikle anlamlarını vereceğim. Sonrasında da kurallarına bakacağız kitaptan ilerleyerek. Şimdi burada 3 tanesini vermiş sadece. Somebody, anything ve nowhere'i vermiş. Etc. demiş vesaire demek. Ama 9 tane göreceğiz dediğim gibi. Onların ne olduğunu sırasıyla yazalım şimdi. Türkçelerini bilmek önemli burada çünkü Türkçe'ye uyumlu şeyler aslında. Anlamlarını bilirseniz daha kolay yaparsınız. Öncelikle body'lerle başlayalım. Some, any ve no'yu body ile birleştireceğiz. Body kişilerden bahsederken kullandığımız şey. Body ya da one ikisini de kullanabiliyoruz. İkisini de yazarız. Öncelikle somebody'den başlayalım. Somebody biri demek. Somebody ile someone aynı şey. İkisi de biri demek. Body'lerle devam ediyorum. Anybody hiç kimse demek. Anybody ya da anyone. Aynı şey. Bir de no'la yapacağız. Nobody bu da hiç kimse demek. Bir önceki dersten bildiğiniz gibi aslında ya da no one şeklinde. Şimdi tekrar söyleyeyim. Somebody, someone biri. Anybody, anyone hiç kimse. Nobody, no one hiç kimse. Somebody'yi olumlu cümlede kullanıyorum biri derken. Anybody'yi olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyorum. Nobody'yi olumlu yapıda ama olumsuz anlamda kullanıyorum. Bunlar body'lerle ilgiliydi. Şimdi thing'ten bahsedeceğiz. Şeyden bahsederken yani bir şey derken something diyorum. Hiçbir şey derken anything diyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi. Bu olumsuz yapıyla, olumlu yapıyla hiçbir şey demek için ise nothing kullanıyorum. Hep aynı şekilde gidiyor. Somebody, something, anybody, anything, nobody, nothing şeklinde. Bir tane de where eklendi. Yerlerden bahsederken kullanıyoruz. Normalde where nerede, nereyi, nereye gibi anlamları var. Ama burada soru cümlesi anlamında kullanmayacağız. Bu bir yapı olacak. Somewhere dersen bir yer demiş olurum. Bir yerde olabilir, bir yere olabilir, bir yeri olabilir. Üç anlama da geliyor. Genel anlamda bir yer diyelim ama biz buna. Somewhere bir yer. Anywhere hiçbir yer demek. Olumsuz cümlede ve soru cümlesinde kullanacağım. Nowhere de aynı şekilde yine hiçbir yer demek. Olumlu yapıda olumsuz anlamda kullanacağım şey. 9 tane yapımız var. Şimdi bunu buraya koyayım. İsterseniz ekran görüntüsünü alırsınız. Şimdi bunu indiriyorum. Şimdi tek tek bakalım neler demiş, hangi cümlelerle örnekler vermiş ve kuralları nelermiş. Somebody or someone has broken the window. Has broken, break kırmak fiili, broken üçüncü hali. Has broken the window, biri pencereyi kırdı demek. Yeni olan bir şeyden bahsederken perfect tense kullanırım. O yüzden has broken dedim. Biri pencereyi kırdı derken somebody or someone şeklinde kullanabiliyorum. Alttaki açıklamada ne demiş? Somebody or someone equals to yani eşittir a person but we don't know who. Bir kişi ama kim olduğunu bilmiyoruz. Herhangi birinden bahsederken kullandığım şey.
Diğer tarafta she has got something in her mouth. Ağzında bir şey var demek. Something bir şey demek tam karşılığıyla. Yine açıklamasını yapmış. A thing bir şey, but we don't know what. Ama ne olduğunu bilmiyoruz demek. Burada but we don't know who demişti ama kim olduğunu bilmiyoruz. Burada ise we don't know what, kim ne olduğunu bilmiyoruz demek. Aynı şekilde somewhere ile ilgili bir cümle vermiş. Tom lives somewhere near London. Bir yerde demek. Tom Londra yakında bir yerde yaşıyor. Yine açıklamasını vermiş. Somewhere in to. In to demesinin anlamı şu. Bir yerde derken in diyorum. Yani in a place bir yerde demek. To a place bir yere demek. İki anlamda karşılıyor. Hatta bir yeri anlamında karşılıyor. But we don't know where ama neresi olduğunu bilmiyoruz demek. Önce some'la ilgili vermiş. Somebody, something, somewhere. Biri, bir şey ve bir yer demek. Sonra tekrar aynı şeyi vermiş aslında. People için az önce yaptığım örneklerin aslında 9 tane yapı var demiştim ya, onları tekrar kendisi de vermiş. İnsanlar için body ya da one kullanıyorum. Somebody or someone, anybody or anyone, nobody or no one şeklinde. Örnek cümlelerine bakalım. 3 tane yapı var, 4 tane örnek cümle var. Nedeni var. Şimdi söyleyeceğim. Olumlu cümlede somebody kullanıyorum. There is somebody or someone at the door. Kapıda biri var demek. There is, there are var demekti. Aynı şekilde bir önceki ünitede de söylemiştim. Somebody, anybody, somewhere, anywhere bunlar hep tekil olarak düşünülüyor. O yüzden there is diye kullanıyorum. There are diye kullanmıyorum. There is somebody at the door demiş. Kapıda biri var. Soru sorarken anybody şeklinde kullanıyorum. Is there anybody at the door? Kapıda kimse var mı demek. There is olumlu cümle, soru cümlesi is there şeklinde yapıyorum. Anybody'yi iki defa kullanıyor. Şu yüzden bir soru cümlesinde bir de olumsuz cümlede kullanıyorum çünkü. Burada is there anybody demişti. Kimse var mı? Burada ise there isn't anybody, kimse yok demek, or anyone at the door. Kapıda kimse yok derken there isn't anybody ya da there isn't anyone şeklinde kullanıyorum. Olumsuz cümle hali. Alttaki de aynı anlamda there is nobody at the door. Kapıda kimse yok demek. Bir önceki dersi dinlediyseniz bunu çok rahat anlarsınız. Olumsuz cümlede there isn't anybody demek yerine olumlu yapıyla there is nobody şeklinde kullanıyorum. There is nobody at the door, kapıda kimse yok demek. Body'lerle ilgili kısım bu. Kişilerden bahsederken. Şeylerden bahsederken neyi kullanıyorum peki? Things demiş, şeyler demek. Something, things diye kullanıyorum. Şeyler diyorum ama some things demiyorum. Sadece something diye kullanıyorum. Something, anything, nothing. Aynı şekilde something bir şey, anything ve nothing hiçbir şey demek. Yine 4 tane cümle var. Anything'i hem soru cümlesinde hem de olumsuz cümlede kullandığım için. Örnek cümlelerine bakalım ne demiş. Lucy said something. Lucy bir şey söyledi. But I didn't understand what she said. What she said ne söylediğini demek ama ne söylediğini anlamadım.
Bu olumlu cümle bir şey söyledi. Are you doing anything at the weekend? Hafta sonu hiçbir şey yapıyor musun? Hiçbir şey anlamında anything soru cümlesinde kullanıyorum. Altta ise olumsuz cümlede kullanmış tekrar. I was angry, kızgındım, but I didn't say anything. Ama hiçbir şey söylemedim demek. Didn't say diye kullanıyorum. Past simple'da olumsuz bir cümle. Olumsuz cümleyle ve soru cümlesiyle anything kullanıyorum. Altta ise what did you say demiş. Ne söyledin? Nothing. Hiçbir şey. Hatırlıyorsunuz bir önceki dersten hiçbir şey derken anything diye kullanmıyorum. Sadece nothing diye kullanıyorum. Aynı şekilde hiç kimse derken de nobody ya da no one şeklinde kullanıyorum. Bunlar thing'lerle ilgili şeylerdi. Daha önce gördüğümüz şeyler aslında bunlar. Something dışında anything ve nothing'i görmüştük. Şimdi yerlerden bahsederken places yerler demek. Where demiş. Nerede demek. Where, nerede, nereye, nereyi gibi anlamları var. Somewhere bir yer demek. Anywhere hiçbir yer. Nowhere de aynı şekilde hiçbir yer. Yine dört tane cümle var. Ruth's parents live somewhere in the south of England. Ruth'un ebeveynleri England'ın yani İngiltere'nin south'unda bir yerde yaşıyorlar. Somewhere bir yerde demek. Sonraki cümlede anywhere ile kullanmış, did ile kullanmış. South bu arada güney demek. South of England şeklinde kullanım. Az önce sanırım South diye söyledim. İngiltere'nin güneyinde bir yerde yaşıyorlar. İkinci cümlede did you go anywhere interesting for your holiday? Holidays demiş. Tatillerin için ya da tatillerinde demek aslında. Tatillerinde hiç ilginç bir yere gittin mi demek. Interesting, ilginç. Soru cümlesinde kullanırken hiçbir yer anlamında ama böyle kullanıyorum. Hiç ilginç bir yer diye çeviriyorum Türkçe'ye. Hiçbir yer ilginç diye çevirmiyorum. Hiç ilginç bir yere gitti mi derken did you go anywhere şeklinde kullanıyorum soru cümlesinde. Sonrasında I'm staying here demiş. Burada kalıyorum. I'm not going anywhere. Hiçbir yere gitmiyorum demiş. Not'la olumsuz cümle halini veriyorum. I'm not going anywhere. Hiçbir yere gitmiyorum demek. Soru cümlesinde anywhere ve olumsuz cümlede anywhere kullandım. Aynı şekilde aynı anlamda nowhere'i kullanacağım. Olumlu cümlede kullanacağım ama. Ne demiş? I don't like this town. Bu şehri sevmiyorum. There is nowhere to go. Daha önce gördüğümüz bir şeydi bu to. Bambaşka anlamları var ama bu cümlelerde hatta birazdan işleyeceğiz de onu sadece to'la yaptığım şeylerden ecek, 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 acak eki veriyor. There is nowhere to go. Gidecek hiçbir şey, hiçbir yer yok demek. Nowhere de hiçbir yer demek. Az önce yaptığım 9 tanenin özeti budur aslında. Özeti demeyeyim, detayı budur. Şimdi başka türlü kullanımlar da var. Nasıl kullanıyorum? Az önce şuradaki anywhere interesting'de kullandığım gibi bu bir kalıp. Nasıl yapıyorum? Something, anybody gibi şeylerden sonra adjective yani bir sıfat kullanabiliyorum. Big demiş büyük, cheap ucuz, interesting ilginç demek. Nasıl kullanıyorum peki? Something, anybody gibi şeylerden hemen sonrasında kullanıyorum.
Demiş ki cümlede Did you meet anybody interesting at the party? Ne demek olabilir sizce? Did you meet tanıştın mı demek. At the party partide. Partide ilginç hiç kimseyle tanıştım mı anlamında kullanıyorum. İlginç hiç kimseden bahsediyorum. Türkçe'de dikkat edin, ilginç hiç kimse diyorum. Yerleri değişiyor ama İngilizce'de anybody'den sonra interesting geliyor. Yani hiç kimse ilginç gibi yapıyorum bunu. Bunun kuralı bu. Something anybody'den sonra hemen bir adjective getirebiliyorsunuz. Yani sıfat getirebiliyorsunuz. İlginç kimseyle tanıştım mı demek. Alttaki cümlede we always go to the same place. Her zaman aynı yere gidiyoruz. Let's go somewhere different. Hadi farklı bir yere gidelim demek. Different farklı, somewhere de bir yer demek. Let's go somewhere different şeklinde kullanıyorum. Türkçe'de farklı bir yer diyorum. İngilizce'de somewhere different şeklinde. Son cümlede what's that letter demiş. Bu mektup nedir diyor. It's nothing important. Önemli bir şey değil demek. Önemli değil derken it's not important diyorum. Önemli bir şey değil derken it's nothing important şeklinde kullanıyorum. Bunun kalıbı bu. Bir tane daha var son kuralımız. Az önce bahsettiğim to kuralı. Ecek acak eki getirecek. Bunlardan sonra kullandığımda ecek acak eki getiriyor. Çoğunlukla mek mak için eki getiriyor. Ama böyle yapılardan sonra ecek acak eki getiriyor ama gelecek zaman anlamında değil. Ne demiş? I'm hungry, açım. I want something to eat. Yiyecek bir şeyler istiyorum demek. Ya da yemek için diye de düşünebilirsiniz ama Türkçe'de öyle kullanmayız. Yiyecek bir şeyler istiyorum demek. Yanında açıklamasını da vermiş. Something that I can eat. Yiyebileceğim bir şey diye açıklama yapmış. Yiyecek ya da yiyebileceğim iki şekilde de düşünebilirsiniz. Ama biz genel anlamda yiyecek, ecek, acak eki diyelim. Yiyecek bir şey istiyorum. Sonraki cümlede Tom hasn't got anybody to talk to. Tom'un konuşacak hiç kimsesi yok. Bir önceki derste de geçmişti. İkinci to yani sondaki to talk'un to'su. Her zaman böyle kullanıyor. Biriyle konuşmak derken talk to diye kullanıyoruz. Listen to diye söylüyoruz ve speak to diye kullanıyoruz. Buradaki to da ecek acak eki. Yani Tom'un kimsesi yok konuşacak demek. Tom'un konuşacak kimsesi yok anlamında. Son olarak there is nowhere to go in this town. Bu şehirde, bu kentte gidecek hiçbir yer yok demek. There isn't anywhere de diyebilirsiniz. Olumlu yapıyla yapmış. There is nowhere to go şeklinde yapıyorum. Gidecek hiçbir yer yok demek. Konu bu kadar. Egzersizlerine bakacağız. Egzersizleri yaparken şu an çok kolay geliyor ama egzersizleri yaparken cümleyi çok iyi anlamanız gerekiyor. Bu genel bir sorun aslında. Konuyu anlıyorsunuz ama egzersiz yaparken yapamıyorsunuz. Çünkü diğer cümleleri biliyor olmanız gerekiyor. Sadece bunları bilmek yeterli değil. Cümlenin tüm anlamını, tensini, ne demek istediğini çok iyi anlamanız gerekiyor ki bu yapıları kullanabilin. Şöyle kısaca bir özet geçelim mi? Sadece anlamlarını vereyim ya da hepsini vereyim hatta özet olarak geçelim.
Somebody biri demek. Anybody hiç kimse demek. Nobody de hiç kimse demek. Something bir şey, anything ve nothing hiçbir şey demek. Somewhere bir yer, anywhere ve nowhere hiçbir yer demek. Peki adjective'le nasıl kullanıyorum? Hemen something, anybody, anywhere, nowhere gibi yerlerden sonra bir sıfat getirebiliyorum. Anybody interesting, ilginç hiç kimse demek. Somewhere different, farklı bir yer demek. Nothing important, önemsiz bir şey demek aslında. Önemli olmayan bir şey anlamında. Normalde important önemli demek ama olumsuz anlam kattığı için önemsiz bir şey gibi çeviriyorum Türkçe'ye. Bir de to yapısı vardı. Ecek acak eki veriyor. Something to eat, yiyecek bir şey. Anybody to talk, to talk to, konuşacak hiç kimse. Nowhere to go, gidecek hiçbir yer demek. Şimdi bunlarla birlikte egzersizlere başlayalım. İlk bölümde some'la ilgili şeyler istemiş bizden. Somebody, someone yani biri demek. Something bir şey, somewhere bir yer. Burada sorular sormuş. Önce bir şey soracağız. Ona göre bir soru soracak bize. Sorudan yola çıkarak ne söylememiz gerektiğine buradan bakacağız. Demiş ki ilkinde Lucy said something. Lucy bir şey söyledi. What did she say? Ne söyledi demek. Bir önce cümleye bakacağız. Soru cümlesine bakacağız. Ona göre tahmin edeceğiz burada ne söylediğimizi. Lucy said something dedik ilk için bir şey söyledi. İkincisinde what have you lost demiş. Ne kaybettin demiş. Burada da I have lost demiş. Bir şey kaybettim diyeceğiz. Ben de yazayım hatta buraya tekrar. Bir şey diyeceğim için I have lost something diye kullanırım. Bir şey kaybettim. What have lost? Ne kaybettin demek. Sue and Tom went blah blah. Gitti dediğine göre hiç aslında soru cümlesine bakmaya bile gerek yok ama yine de bakalım. Where did they go demiş. Nereye gittiler? Bir yere gittiler diyeceğiz. Bir şeye gidilmez. Bir kimseye gidebilir aslında ama Türkçe'de öyle kullanıyoruz. Burada bir yere gittiler diyeceğiz. Somewhere diye kullanıyorum. Okay. Sue and Tom went somewhere. Bir yere gittiler demek. I'm going to phone blah blah. Birine telefon edeceğim diyeceğiz. I'm going to phone someone diyelim. Ya da somebody diyelim. I'm going to phone somebody. Sorusuna ne sormuş? Who are you going to phone? Kime telefon edeceksin demek. Bunlar some'lardı. Şimdi no ile ilgili bir şeyler yapacakmışız. Nobody, nothing, nowhere şeklinde yapacağız. Aynı şekilde sorular sormuş bu sefer. Sadece soru sormuş. Burada tek başına cevap vereceğiz. What did you say demiş. Nothing. Hiçbir şey. Bir önceki ünitenin konusuydu. Hiçbir şey derken anything kullanmıyorum. Nothing diye kullanıyorum. Sadece bunu veriyorsam. Sadece cümleyi hiçbir şey diye bitiriyorsam. Burada ne demiş? Bu nothing sadece nothing için geçerli. Nowhere ve nobody için de geçerli. Yani hiç kimse, hiçbir yer ve hiçbir şey derken sadece no'lu şeyleri kullanıyorum. İkinci cümlede ne söylemiş? Where are you going demiş. Nereye gidiyorsun? Nereye deriz? Hiçbir yere. Nowhere. No, normal noktamı koyuyorum. Bir cümle gibi oldu. What do you want demiş. Ne istiyorsun? Hiçbir şey deriz. Nothing.
Who are you looking for demiş. Look for aramak demek. Look bakmak, look for aramak. Kimi arıyorsun demiş. Kimseyi diyeceğiz. Nobody. Bunlar bu kadar kısa kısa şeylerdi. Ne dedik? Nothing dedik. Hiçbir şey. Nowhere hiçbir yer. Nothing yine hiçbir şey ve nobody hiç kimse demek. Şimdi bunları ne yapacakmışız? Full sentences, yani tam cümle yapacakmışız bunları. Demiş ki now answer the same questions with full sentences. Bir önceki derste de yapmıştık. Bunları tam cümleye çevireceğiz. 1B demiş. What did you say? Nothing demişti. I didn't say anything diye kullanmış. Şöyle de yapabilirdim. Hiçbir şey söylemedim demiş. I said nothing de diye de kullanabilirdim. Bu olumsuz yapmayı tercih etmiş sadece ama böyle de yapabiliyorum. I am not demiş. Where are you going demiş. I am not, hiçbir yere gitmiyorum diyelim. I am not diye verdiği için I am not going. Olumsuz verdiği için anywhere diye kullanıyorum. Olumlu cümle verseydi I am going deseydi onu da yazalım hatta. Şöyle yazayım. İki cümlede tamamını yazayım ben. I'm not going anywhere. Hiçbir yere gitmiyorum. Olumsuz cümlede yaptım. I'm going nowhere. Bu da hiçbir yere gitmiyorum demek. Biri olumsuz cümle, biri olumlu cümle şeklinde yapısal olarak. 3'te what do you want demiş. Hiçbir şey istemiyorum diyecektik. Bunu da iki şekilde yapalım. Önce olumsuz cümleyle yapalım. I don't want diyelim. I don't want anything. Şimdi olumlu yapıyla yapalım. I want nothing. Simple present tense'te yaptım fark ettiyseniz. What do you want diye soruyor. Do'la sorduğum şeyler simple present'tır. Do ve does'la. Cevap verirken de simple present tense'te cevap vermem gerekiyor. I don't want ve I want şeklinde kullanıyoruz. Bu da present continuous'tu. I am not going anywhere ya da I am going nowhere. Present continuous'tu. Bu I didn't say dediği de past simple'da yaptığınız bir cümleydi. İkincisinde ne demiş? Bu da present continuous'ta, pardon dördüncüsünde. Who are you looking for? Kimi arıyorsun demiş. Hiç kimseyi aramıyorum diyeceğiz. Nasıl yaparsınız? I'm not looking for anyone diye yaparım. Ya da olumlu cümle I'm looking for. Bu cümleleri kurabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer ki kuramıyorsanız bir önceki tense cümlelerine, tense ünitelerine geri dönün kesinlikle. Şu an işleyeceğimiz her ünitede tense'leri biliyor olmanız gerekiyor ki bu yapıları yerleştirebilin yerine. Ne dedim? I'm looking for no one şeklinde kullanıyorum. Ya da nobody. I'm not looking for anyone, I'm looking for no one şeklinde yaptım. Burası bitti. Şimdi burası çok önemli. Cümleleri çok iyi anlıyor olmanız gerekiyor. Write somebody, anything, nowhere, etc. Herhangi bir şey yapacağız. Yani şu 9 kalıptan herhangi birini yazacağız. Cümlenin anlamı çok önemli. Ve yapısı olumlu mu olumsuz mu soru halim, buna bakmamız gerekiyor.
İlk ikisini kendisi yapmış, ne demiş? It's dark, karanlık demek. I can't see anything. Hiçbir şey göremiyorum. Olumsuz cümle. O yüzden hiçbir şey derken anything diye kullanıyorum. Tom lives somewhere near London. Bu cümle zaten geçmişti. Londra yakınlarında bir yerde yaşıyor. Bir şeyde ya da bir kimsede demeyeceğim için bir yerde diyeceğim. O yüzden somewhere şeklinde kullanıyorum. Olumlu cümle. Şimdi artık soru cümlesi. Do you know blah blah about computers? Computers yani bilgisayarlar hakkında hiçbir şey biliyor musun diye sorarız. Ne diye yaparız bunu? Soru cümlesi. Hiçbir şey derken anything ve nothing'i kullanabiliyorum ama soru olduğu için sadece anything kullanıyorum. Do you know anything about computers diye yaptım. 4'te listen, dinle demek. What, ne, I can't hear, hiçbir şey duyamıyorum diyeceğiz. Olumsuz cümle, o yüzden hiçbir şey derken anything diye yapıyorum. I can't hear anything. Ya da nasıl yapardım? I can hear nothing de diyebilirdim. Ama o kendisi olumsuz verdiği için o yüzden anything ile yaptım. 5'te what are you doing here demiş. Burada ne yapıyorsun? I'm waiting for. Birini bekliyorum deriz. I'm waiting for someone. Olumlu cümle. Birini bekliyorum derken someone şeklinde kullanıyorum. 6'da we need to talk demiş. Konuşmamız lazım demek. Need to lazım, gerekiyor anlamında bir anlam var. Konuşmamız lazım. There is blah blah I want to tell you. I want to tell you sana anlatmak istiyorum demek. Tam Türkçe karşılığı cümlenin şu. There is var demek. Sana anlatmak istediğim bir şey var diyeceğiz. Bir şey derken ne kullanıyorum? Something kullanıyorum. There is something I want to tell you şeklinde yapıyorum. Peki 7'de bir soru cümlesi var. Sorularda any kullanırım. Did blah blah see the accident? See görmek demek. Accident kaza. The'da i ekin katıyordu. Kazayı hiç kimse gördü mü diyeceğiz. Soru cümlesi olduğu için did anybody şeklinde yapıyorum. Did anybody see the accident? No. Ne demiş burada? No demiş, sadece kimse görmedi anlamında söyleyeceğiz. Yani hiç kimse diyeceğiz. No, nobody. Soru sorarken şimdi önce bir yazayım bunu, sonra tekrar anlatayım. Soru sorarken hiç kimse derken anybody diye kullanıyorum. Kısaca cevap verirken hiç kimse derken nobody şeklinde kullanıyorum ya da no one da diyebilirim tabii ki. No, no one ya da no, nobody şeklinde. Uzun cümle yapmak istersen no, nobody saw da diyebilirim. Kimse görmedi. Fazladan bir S oldu. No, nobody saw diye de yapabilirim ama sadece nobody de diyebiliyorum. 8'de ne demiş? We weren't hungry. Aç değildik demek. So we didn't eat. Olumsuz cümle. Hiçbir şey yemedik diyeceğiz. Olumsuz cümle olduğu için, olumsuz yapı olduğu için anything diye kullanıyorum. 9'da what's going to happen? Ne olacak demek. I don't know. Kimse bilmiyor diyeceğiz. Burada iki ayrı cümle var. Dikkat edin, nokta var. I don't know. Bilmiyorum. Kimse bilmez anlamında. Cümlenin başında kullanıyorsam eğer hiç kimse derken no'lu şeyleri kullanıyordum. Nobody'yi kullanıyordum. Anybody'yi kullanamıyorum. Eğer ki cümlenin öznesi ise aslında bundan bahsediyorum. Nobody knows diye kullanıyorum. Kimse bilmez.
Peki onda ne sormuş? Do you know demiş, soru cümlesi. Do you know blah blah in Paris? Yes, a few people demiş. Evet, birkaç kimse. Do you know tanıyor musun demek. Bilmek, tanımak anlamı var. Paris'te kimseyi tanıyor musun diye soracağız. Soru cümlesi olduğu için do you know anybody diye soruyorum. Ya da anyone. Do you know anybody, anyone in Paris? Paris'te kimseyi tanıyor musun demek. What's in that cupboard demiş. Bu cupboard'da ne var? Blah blah. Cupboard şey, bardakları falan koyduğumuz dolaptan bahsediyoruz. Mutfak dolabı aslında. It's empty demiş. Boş demek. Hiçbir şey diyeceğiz. Tek bir kısa cümleyle cevap veriyorum. Cümle demeyeyim, tek bir yapıyla cevap veriyorum. O yüzden yani hiçbir şey diyorum. Nothing diye kullanıyorum. What's in that cupboard? Bu cupboard'da ne var? Nothing. Hiçbir şey. It's empty. 12'de I'm looking for my glasses. Gözlüklerimi arıyorum demek. I can't find them. Hiçbir yerde bulamıyorum diyelim. Olumsuz cümle hiçbir yer derken anywhere diye kullanıyorum. Ya da nasıl yapardım? I can find them nowhere. Bu olumlu yapı, diğeri olumsuz yapı. Her defasında söylüyorum aklınızda kalsın diye. Basit farkındayım ama unutulabilecek şeyler. 9 tane hiç görmediğiniz yapı var belki de. O yüzden her zaman tek tek kuralını söylüyorum. 13'te ne demiş? I don't like cold weather. Soğuk havayı sevmem. I want to live blah blah warm. Warm sıcak, ılık demek. Hot derseniz böyle sıcak, rahatsız edici bir sıcaklık aslında. Warm derseniz yine sıcak ama iyi anlamda bir sıcak, ılıklık anlamında bir sıcak. Sıcak bir yerde yaşıyorum demek istiyor. I want to live bir yer diyeceğim. Somewhere. I want to live somewhere warm şeklinde yaptım. Son iki kaldı. Şöyle biraz yukarı çekelim. Is there soru cümlesi. Is there blah blah interesting on television tonight? Ben şimdi bunu görür görmez soru cümlesi diyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Nereden anlıyorum? Am is are baştaysa eğer, sadece am is are'dan bahsetmiyorum. Yardımcı fiiller baştaysa eğer bu soru cümlesidir. Is there de var mı demek. Is there blah blah interesting on television tonight? Bu gece televizyonda ilginç bir şey var mı diye soracağım. Soru cümlesi olduğu için is there anything diye kullanıyorum. Is there anything interesting? İlginç hiçbir şey demek. Yine bir soru cümlesi var. Have you ever met? Hiç tanıştın mı demek. Blah blah famous. Ünlü biriyle tanıştın mı? Bu ikisi şey kuralı. Nowhere, somewhere gibi ya da işte anything, somebody gibi şeylerden sonra adjective kullanabildiğimiz yapı, yani sıfat kullanabildiğimiz yapı. Interesting ilginç sıfatı, famous da ünlü sıfatı. Şimdi ünlü hiç kimseyle tanıştın mı diyeceğiz. Hiç kimse diye sorduğum için, pardon, soru soruyorum. O yüzden have you ever met anybody famous şeklinde kullanıyorum. Soru cümlesi olduğu için anybody dedim, nobody diyemiyorum.
Bu bu kadar. Son bölümde ise to'lu yapılar yapacağız. Bu ecek acek eki veren to'lardan gidecek yer, yiyecek bir şey, işte oturacak yer gibi, kalacak yer gibi şeylerden bahsedeceğim. Şimdi burada kaç tane var? Something, something, somewhere demiş. Ben bunların üstünü çizemeyeceğim için o şekilde yapmayacağım. Sizin kitabınız varsa çizin. Ben kafamdan yapmaya çalışacağım bunları. Çizerek değil de mantıklı olanı yapmaya çalışacağım. Şimdi ilkini söylemiş. We don't go out very much because there is nowhere to go. We don't go out, dışarı çıkmayız demek. Çok dışarı çıkmayız. Çünkü gidecek hiçbir yer yok. Nowhere to go şeklinde yapmış. Nowhere'in ve go'nun üstünü çizmiş. Araya bir to ekliyorum. Ecek acek eki. Gidecek yer diye kullandım. Sonraki cümlede there isn't any food in the house. Evde hiç yiyecek yok. We haven't got blah blah. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok diyelim. We haven't got anything. Olumsuz cümle olduğu için anything diye yaptım. We haven't got anything to eat şeklinde yapıyorum. Ben çizemiyorum. Siz üstlerini çizersiniz. Sonrasında I'm bored, sıkıldım demiş. I've got blah blah. Ne deriz burada? Do fiili var mı? Evet var. Yapacak hiçbir şeyim yok deriz mesela. I've got nothing to do. Olumlu cümle olduğu için nothing diye yaptım. I've got nothing to do. Yapacak hiçbir şeyim yok demek. Sonrasında why are you standing? Neden ayakta duruyorsun demek. Because there isn't blah blah. Burada oturacak yer deriz. Oturacak hiçbir yer yok diyelim. But there isn't anywhere diye bir şey var mıymış burada? Yes, var. There isn't anywhere. Oturacak hiçbir yer yok derken. There isn't anywhere to sit diye yapıyorum. Peki başka would you like demiş. Would you like blah blah. Normalde şimdi soru sorarken any ile soruyorum. Ama bir şey ister misin diye sorarken, bir şey teklif ederken some'la kullanıyordum. Would you like something diye kullanırız. Ne demiş burada? A glass of water demiş. Bir bardak su demiş. Demek ki içecek bir şey ister misin diye soracağım. Nasıl yapacağım? Would you like something? Teklif cümlesi olduğu için, would you like olduğu için some'la kullanıyorum. Would you like something to drink diye yapıyorum. Would you like something to drink? Yes demiş. A glass of water. Bir bardak su demek. Okey, ne dedik buna en son? Would you like something to drink dedik. Onun altıda if you are going to the city center, şehir merkezine gidiyorsan take the bus. Take the bus otobüse bin demek. Don't drive. Arabayla git. Drive araba kullanmak, araba sürmek demek ama tek başına drive diye kullanırsan arabayla gitmek anlamı veriyor. Don't drive, arabayla gitme. Because there is blah blah. Çünkü neyden bahsediyor? Park yerinden bahsediyor burada. Park edecek hiçbir yer yok diyelim. Olumlu cümle yapmış. There is demiş. O yüzden there is nowhere diye kullanırım. There is nowhere to park. Park edecek hiçbir yer yok anlamında. Peki sonrasında I want blah blah I am going to buy a magazine. Magazine dergi demek. Magazin dergisi, herhangi bir dergiden bahsederken magazin diye kullanılıyor. Bir magazin alacağım demiş. Read var burada. Okumak için bir şey istiyorum diyelim. I want something I want something to read. Okumak için bir şey istiyorum. Bir dergi satın alacağım demiş. Ve son cümlemiz I need blah blah to in London demiş. Londra'da demek. To London dersen Londra'ya, in London Londra'da. Can you recommend a hotel? Bir otel tavsiye edebilir misin demek. Ne demiş? I need bir kalacak bir yere ihtiyacım var deriz. Burada stay fiili var, kalmak demek. I need somewhere to stay. Kalacak bir yere ihtiyacım var. Can you recommend a hotel? Bir otel tavsiye edebilir misin demek. Konu bu kadar bitti. Kolay bir konuydu eğer ki diğerlerini biliyorsanız, önceki üniteleri biliyorsanız. Bir sonraki ünitede every and all işleyeceğiz. İkisi de her demek ama kullanım yerleri farklı, kullanım kuralı da farklı. Bunlara bakacağız. Bazen bambaşka anlamları da gelecek. Every day ile all day bambaşka şeyler. Onların ne olduğuna bakacağız. Everywhere'lerden bahsetmiş. Aynı şekilde everybody, everything, everywhere. Nasıl bu derste somewhere, somebody, something, somewhere diye işlediysek burada da everybody, everything, everywhere şeklinde işleyeceğiz. Ama şimdilik bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.